Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. Telegram kanalımız olsun, YouTube kanalımız olsun aboneler gelmeye devam ediyor. Bunlar için teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzun coin'u bir oyun jetonu. Bu oyun jetonunun Tencent'te Infinity'si açıldı. Infinity'den, airdrop'tan faydalanmak isteyenler gümüş olarak Infinity'ye katılabilirler. Ama 500 tane Tencent kitlemeniz gerekiyor. Bu projeyi beğendiğim için sizlere anlatmak istedim. EverFight bir oyun jetonu. İlk başta bu oyunun nasıl olduğuna bir bakalım. NFT karakterleri satın alınabilir. Herkes bu oyuna stratejik bir sıra tabanlı bu oyun olarak katılabilir. Yani sıra tabanlı stratejik oyunlar nasıl oluyor? Kart oyunları oluyor. Kart oyunlarında herkes sırayla kendi kartlarını kullanarak rakibe hasar vermeye, rakibi elemeye çalışıyorlar. Ve sistemini çok beğendim. Sistemi şu şekilde çalışıyor. Bizim zamanında yaptığımız yatırım sistemlerinde havuzlar vardı ve o havuzlar bittiği zaman bizim de oradan çekebileceğimiz coinler kalmıyordu. Bunda da aynı şekilde havuzlar var ama bu havuzlar oyun havuzları. Bir iki kişi, 3 kişi, 5 kişi bir oyuna girdiği zaman bir havuz oluşturuluyor. Bu akıllı kontrat bir kendi kendine bir havuz oluşturuyor. Bu havuzun içerisinde ödüller birikiyor. Bu ödüller biriktikten sonra kazanan bu havuzdaki ödülleri akıllı sözleşme aracılığıyla kendisine geri alıyor. Gayet güzel bir mantık olmuş. Buradaki akıllı kontrat havuzlarını kullanmaları benim hoşuma gitti. Aynı şey Tron'larda yapıyorduk biz. Tron'larda nasıl olduğunu hatırlarsınız. Şimdi EverFight ücretleri biraz fazla. Everfight'ın ücretleri neylerden oluşuyor onlara bakalım. Deflasyonist bir tokenmış. Aldığınız zaman %5 vergi, fee ödüyormuşsunuz. Satarken de aynı şekilde %5 fee ödüyormuşsunuz. Geri alımlarda %5 ve havuz içinde %1 fee ödüyormuşsunuz. Her mini oyunun sonunda kazanan eğer F olarak kullanırsa kazandığı tokenları hepsi %5 olarak yanacakmış. Ama kazanan başka bir coin olarak seçerse %2'si tekrardan kendisine gelecek, %3'ü de geri alımlar için o coin'in havuzuna gidecekmiş. Bu sistemi de gayet beğendim ama deflasyonist olduğu zaman buradaki %5'ler %5'ler sürekli birikiyor. Yani Pancake'den almaya çalıştığınız zaman normalde olması gereken fee ücreti 0.308'di ama tekrardan EverFight almaya geldiğiniz zaman 0.20'lı 11 olduğunu göreceksiniz. Yani 0.303 daha fazla bir fee ödüyorsunuz ve kayma toleransını %15 ayarladığınızdan dolayı ne alacaksanız %5 daha azalmış oluyorsunuz. Mesela 2500 tane EverFight token almak istediğiniz zaman 125 tanesini bunlar yakıma gönderecekler. 125 tanesinin işte bir miktarı yanmaya, bir miktarı işte ödüllere, bir miktarı geri alıma vesaire gidiliyormuş. Bunları anlatmaya çalışmışlar ve daha sonrasında Burada söylediklerine göre Satoshi istifleyici bir şey varmış. Yani havuzdaki satışlardan pay alıyormuş. Bu bot kullanıldığı zaman belirli koşullar yerine getirildiğinde piyasadan F satın alıyormuş ve bu F'leri satın aldıktan sonra F'leri yakıyormuş ve deflasyona yol açıyormuş. Tabii ki burada gümüş sponsor olarak katıldığını söylemişler. 162.5 milyon adet F dağıtılacakmış. Tensetleri kilitlerseniz eğer 120 gün boyunca her gün belli bir miktar EverFight sizin cüzdanınıza gönderilecek veya siz kendiniz çekebileceksiniz. Infinity'ye katılımının nasıl olduğunu bilmediğim için sizlere tam olarak detaylı anlatamıyorum. Şimdi Everfight'ın kendi sitesine gelip bakalım. Sitesine girdiğimiz zaman burada token adresini, etkinliğini, white paper'ını vesaire görebiliyoruz ve burada TechRate auditleri var. Auditlerine bakabilirsiniz. Everfight Games'lerinde de burada görebilirsiniz. İki farklı oyun olduğunu söylüyorlar. Bir tanesi Cryptoverse. Bunun hakkında görseller mevcut. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bir tanesi de Twitter. Bu Twitter'ın ne olduğunu bilmiyorum ama inşallah güzel bir şey olur. Projeyi kim tanıtacak kısmında da projenin promosyon başarısı en önemli kısımdır demişler. Video promosyonu, Instagram promosyonu vesaire yaptıracaklarmış. Öyle söyler. Yani oyunu insanlara oynatırlarsa ünlü kişilere tabii ki çok hızlı bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Ekiplerini görebiliriz. Burada Karol Tukay ve Mateusz Teleski varmış. Bunlar Polonya'da ve Almanya'da bulunuyorlarmış. Proje üyeleri de burada mevcut ve burada bir video var. Videoya da gelip bakabilirsiniz. Bir dakikalık bir video, o yüzden şu anda bakmayacağım. Fiyat grafiğini kolay bir şekilde buralardan görebilirsiniz ve etkinliğine bakabiliriz. Etkinlikte 5000 dolarlık bir etkinlik varmış. 10 kişi arasında paylaştırılacakmış. 6 Kasım'a kadar geçerliymiş. Katılmak için elinizde EverFight bulunması ve Twitter hesaplarını takip edip sabitlenmiş tweet'i retweetleyip bir de sabitlenmiş tweet'e yorum yapmanız gerekiyormuş. Maksimum 10 kişi kazanacakmış. Tabii ki bunları isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi EverFight şu anda piyasada olduğu için bunu göstermek istiyorum. 0.30'lu 24 dolar. Şimdi piyasasına baktığımız zaman sadece PancakeSwap'ta olduğunu görebiliyoruz. Genel bakışta da eğer bir gün önce tanıtsaydık şu anda güzel bir yükseliş olduğunu da görebilirsiniz. Ön satışta ne kadar ücretle satılmış onu da göstereyim isterseniz. Everfight'in sitesinde burada gördüğünüz gibi price'ını 4.0'lı 25 olarak görebilirsiniz. Şu anda da değeri 3.0'lı 25 sayılır. Yani 10x yapmış sayılır. Listingi zaten yine aynı 9x 10x'e yakın. Burada token allocation'ları görebiliyoruz. Takımları çok az bir miktar almış. Bu gerçekten çok güzel bir şekilde göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Likiditesi %10, satışlara büyük bir miktar harcamışlar. Partnership'ler ve burn içinde büyük bir miktar harcamışlar. Farklı ağlarda olsaydı yine bizim için güzel olurdu. Şimdi tekrardan grafiğimize dönelim. Grafikte gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş görünüyor. Eğer oyunu Çıkarsa ve oyunu ünlü kişiler oynamaya devam ederse bu tabii ki bizim için daha güzel olmuş olacak. Aynı zamanda bu play to earn ve oyun coinlerine yüksek ilgi var. Bunu da değerlendirmiş olursunuz. Zaten sizlere de play to earn ve gaming oyunlarından birkaç tane coin söylemiştik. Maksimum arzının 32,5 milyar olduğunu görebiliyoruz. Burada BSC Scan'e gittiğimiz zaman total supply'sinin 30,5'a kadar düştüğünü de görebilirsiniz. Çünkü burada sürekli bir alışta satışta gördüğünüz gibi yakıma gönderiliyor. Swap işlemlerinde gördüğünüz gibi burn adrese gönderiliyor. İnsanlar o kadar çok miktarda alıyorlar ki. Mesela 10.000 tane alıyor, 500 tanesi gönderilmiş. Fakat burada gördüğünüz üzere 134.000 tanesi gönderilmiş. 134.000 tanesi ne demek? 40 dolarlık yakım işlemine göndermiş adam. Yani çok büyük bir miktarda almış veya satmış. İkisinden birisi ama aldığını düşünüyorum çünkü fiyatı ve grafiği görüyorsunuz. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Fiyat şu anda birazcık yükselmiş durumda. Dolaşımdaki arzı 8 milyar olan tokenları incelediğimizde 1 sentleri 1,5 sentleri gördüğünü biliyoruz. Tabii ki bu da yarım sentlere kadar çıkabilir. Sonuçta buraya kadar da çıkabilir. Yani bir sıfır atabilir. Zaten 1-0 atmış, 10x yaptığını size göstermiştim. Tekrardan da 1-0 atma ihtimali var. Ama projenin ilerleyişine bağlı. Takımdaki kişilerin güzel işler yapabilmesiyle alakalı olduğunu biliyoruz. O yüzden kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama biz birazcık değerlendirdik. Elimizde EverFight tutuyoruz. Tabii ki Tenset Infinity'de değil de ön satışını görmüş olsaydık ön satışında katılırdık. Şimdi size EverFight oyununun nasıl olduğunu da göstereyim. İlk başta fotoğraflara gelip bakalım. Ondan sonrasında da oyunun nasıl oynanacağını da bir nevi düşünmüş oluruz. Gördüğünüz gibi Elon Musk'la Elon Musk'ı kapıştırıyor. Bir tanesi kostümlü, bir tanesi kostümsüz. Burada kartlarımız mevcut. Atak ve defans yapabiliyoruz. Nasıl oynanacağını buradan bir nevi anlayabiliriz. Kartları satın almamız gerekiyor büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi kartları burada equipment olarak seçebiliyoruz. 6 tane kart seçebiliyoruz ve farklı farklı seçebiliyoruz. Mesela Doge olan galiba Boost veya Power, atak olanları görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Power Up Doge olarak göstermişler. Burada CZ'yi de seçebiliyoruz. Yani savaşlar için karakterlerimiz de var. Bu karakterlerin gördüğünüz gibi atakları ve defansları da mevcut. Daha fazla atak ile alakalı kartlar mevcut. Bu kartlar da zaten oyun çıktığı zaman bakabiliriz. En son olarak Everfight'ın white paper'ına gelip baktığımız zaman burayı inceleyebilirsiniz. Everfight'ın nasıl işler yürüteceğini veya burada nasıl bir ön bilginin bulunduğuna bakabilirsiniz. Genellikle global gamerların nasıl yükselişte olduğunu gösteriyorlar. Burada 2018'den beri neler olmuş, neler bitmiş, 2022'ye kadar nasıl bir para harcanmış, nasıl gelişmekte olan bir şey olduğunu söylüyor. Zaten bunları size Tenset Infinity'deki yerden okumuştum. Bir nevi token'ı anlatıyor buralarda da. Oyun için kullanılan bir token'dır diyor. PvP olmayan ödüllerde kullanılır diyor. Hesabınızda geliştirmeler, eşyalar alabileceğiniz bir coin'dir diyor. Ve NFT karakterler, skinler vesaire bu coin'lerle bunu alabilirsiniz diye söylemişler. Cryptoverse'ten bahsetmiş. Yani biraz önceki gösterdiğim fotoğraftan bahsetmiş. Holder Game'den Buyback Pool botundan bahsetmiş. Yani Buyback Pool botunun adını Satoshi Staker olarak söylemişler. Yani Satoshi istifçisi ve daha sonrasında burada çözümlerini okuyabilirsiniz. Bugün bahsettiğimiz proje Gaming Play to Earn coin'iydi. Bu coin daha şu anda kullanılmıyor. Yani alım satım yapılabiliyor ama oyun içerisinde veya NFT veya skin olarak kullanılmıyor. Oyun çıktığı zaman neler olur bilmiyorum. Tabii ki bunları tanıtan kişilerin de olduğu söyleniyor. Kendi internet sitesinde de var. Gerçekten de böyle tanıtımlar yapılırsa, oyun gerçekten sararsa ve bazı kişiler, diğer ünlü kişiler de bu oyunu oynamaya başlarlarsa güzel olacağını düşünüyorum. Ama diğer insanların, farklı insanların kripto paradan anlamadığı için bu oyunlarda ilgileneceğini düşünmüyorum. Ama kolay bir şekilde ilgilenilebilecek bir şey olsaydı, kendi application'ları vesaire olsaydı, kolay bir şekilde erişim de sağlanabilseydi tabii ki yüksek kitleler bunu oynayabilirdi. Gören de aynı şekilde oynayıp bunu tanıtımını bedava bir şekilde yapmış olurdu aslında. Biz küçük bir miktar değerlendirdik. Siz de değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ama bu konuştuklarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ben burada sadece tanıtımını yapmaya geldim ve beğendiğim bir proje oldu. O yüzden sizlere de anlatmak istedim. Birazcık da meme token'ına benziyor. O yüzden de biraz hoşuma gitti. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa Everfight'ın Telegram grubuna gidebilirsiniz. Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Ve bize de sorularınız olursa bizim de Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Bu proje olsun, başka şeyler olsun. Çok detaylı olmadığı sürece bu soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki sizlere kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. O yüzden sorularınızı güzel bir dille sormanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kimse kimseye kolay para kazandırmıyor tabii ki. Ve duyurulardan haberdar olmak için de Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Çünkü Telegram kanalımızda burada paylaşmadığımız bazı duyuruları paylaşıyoruz. Bitcoin analizleri olsun, haberler olsun ve daha farklı launchpad'ler veya borsa haberleri olsun, bunları duyuru grubumuzda da paylaşıyoruz. Orada da erkenden bilgiye erişim sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.